İş yeri mükellefiyeti başlaması için işe başlamayı doldurduk. Yoklama memuru geldi ancak tadilat nedeniyle tadilat halindedir diye işe başlamayı başlatmadı. İş yeri tamamen çalışır hale geldikten sonra yeniden yoklama. Bakın burada yazıyor. Yeniden yoklama talebinde bulunma dilekçesini dolduracağız. Yoklama memuru yeniden gelecek. Bu sayfada olumsuz tutulan yoklamalarınız için yeniden yoklama talebinde bulunabilirsiniz. Hemen solda e-yoklamalarım yazıyor. Onun altında da yeniden yoklama talebinde bulunma dilekçesi. Biz yeniden yoklama talebinde bulunacağız. Çünkü tadilat nedeniyle iş yerimizi açmadılar. İnteraktif Vergi Dairesi'nden e-yoklamalarım. İnteraktif Vergi Dairesi'nin içerisine girdikten sonra arama bölümüne yoklama yazın. E-yoklamalarım değil, yeniden yoklama talebinde bulunma dilekçesini seçin. Oraya yazdığım ben cümleyi okuyayım size. İşe başlama tarihi sıfır dokuz sıfır dört iki bin yirmi üç olan iş yerimizin yoklaması tadilat nedeniyle olumsuz tutulmuştur. İş yerimizin tadilatı tamamen tamamlanmış olup yeniden yoklama yapılması için gereğini saygılarımızla arz ederiz. Adres vesaire zaten kendiliğinden var. Çünkü işe başlamayı yapmıştık. Daha öncesinde ileri diyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Yeniden yoklama talebinde bulunma dilekçesi vermektesiniz. Onaylamak istediğinize emin misiniz? Evet deyin. İnteraktif Vergi Dairesi talep onay için kullanılan cep numarası şifre gönder deyin. Telefon numaramıza şifre geldi. Talebiniz alınmıştır. Dilekçenizin durumunu dilekçelerim sayfasından takip edebilirsiniz diyor. Tamam deyin. Arama bölümüne dilekçelerim yazın. Dilekçelerim yazan kısmı tıklayın. Dilekçeler bölümünde dilekçelerinizi görebilirsiniz. Dikkat ederseniz bir tane işe başlama dilekçesi var. Ondan sonra damga vergisi dilekçesi var. Birisi, iki tane damga vergisi dilekçesi tahakkuk ettirdik. Birisi kira sözleşmesi için, bir tanesi de serbest muhasebeci mali müşavirle yapılan sözleşme için. Kira için olan e, matbu şekilde e, interaktif vergi dairesinin içerisinde hazır vaziyette olan bölümü dolduruyorsunuz. Ben bu dilekçelerin bölümünde, yani şu sizin gördüğünüz ise sözleşmenin dilekçesi. Sözleşmenin resmini göndererek oluşturuyoruz genel dilekçeden. Şimdi de yoklama yazıyor. Dilekçenin konusu yoklama, bakın. Biraz önce üzerinde konuştuğumuz dilekçede yoklama yazan, yani yeni gönderdiğimizde yoklama yazan tarihini de göstereyim size. Tarihlerini de göstereyim. Bakın hemen İş açılış zamanı yazıyor. sıfır sekiz sıfır beş iki bin yirmi üç on altı kırk sekiz. Şu andaki vakit bu. Damga vergisini yirmi sıfır dört iki bin yirmi üçte göndermişiz. İşe başlamayı da on iki sıfır dört iki bin yirmi üçte göndermişiz. Şimdi yoklama memurunun gelmesini bekleyeceğiz inşallah. Yoklama memuru bizim işe başlama dilekçemizden sonra gelmişti de tadilat nedeniyle olumsuz yoklama tutup gitti ya. Buna rağmen vergi levhamız yine de çıktı. Aldığımız faturaları biz vergi levhamız, vergi no'muz olduğu için güvenle aldık. Yoklama memuru gelip gittikten sonra da işlemlerimize, alışverişimize aynen devam edeceğiz. Yani biz zaten bu arada işlemlerimizi yaptık. Ödeme kaydedici cihazımızı aldık. Elektriği, suyu açtırdık vergi levhamızla vesaire vesaire. Herkese hayırlı işler dileriz. Tuz Gölü, dört Mayıs iki bin yirmi üç. Hava yirmi bir derece. Mayıs iki bin yirmi üç Tuz Gölü. Tuz batıyor ayaklarına tabii ki. Bunlar da tren yaptılar. Çöp çöp çöp. Oh, ne eğlenceli.